Merhaba, bu videomuzda sayıları doğru basamağa yazmayı çalışacağız. Birinci sınıfta iki basamaklı sayılarla çalışılır. Biz de bu basamak tablosunda iki basamaklı sayıların en büyüğü olan doksan dokuzu göstermiştik. dokuz onluk, dokuz birlik yapmıştık. Onluk evinde zaten dokuz onluk vardı. Bir onluk da biz götürünce on tane onluk oldu. E bu on tane onluğu da bağlayıp bir yüzlük yaptık. Ve dedik haydi yüzler basamağını da öğrenelim dedik. Yani yüzler basamağını öğrenmek için bir yıl daha beklemeyelim dedik. Böylece basamak tablomuzda yüzler basamağı da var. Yani üç basamaklı sayıları gösteren basamak levhamız var önümüzde. Basamakları öğrendik. Ancak sayıları bu basamaklara doğru yazmak çok önemli. Bir örnek vererek başlayalım. Dört tane çubuğumuz var. Dört tane birlik oluyor bu. Bu dört tane çubuğumu sayı levhasında gösterirsem işte dört. Dört tane birlik. Birler basamağına yazdım dört. Doğrusu bu. Peki ben bu dördü yanlış yazsaydım. Bu dördü birler basamağına değil de onlar basamağına yazsaydım ne olurdu? Dört tane onluk olurdu. Dört tane onluk kırk eder. Değil mi? Oysa benim kırk çubuğum yok ki. Dört tane çubuğum var. Doğrusu bunu birler basamağına yazmaktır. Defterimize de birler basamağına B yazalım. Birler basamağına B yazalım. Onlar basamağına O yazalım. Ve defterimize yazarak çalışalım. Basamak levhasında gösterdiğimiz sayıları defterimize de alt alta yazalım. Önce bu dördümüzü yazalım. Dördü nereye yazmalıyım? Onlar basamağına mı, birler basamağına mı? Dört tane birlik olduğu için birler basamağının altına dört yazdım. Doğru yere yazdım. Evet, bir onluğum var. Bir onluğum var. Bu onluğu yazmak için bir rakamını kullanacağım. Peki bu biri nereye yazmalıyım? Bir onluğum olduğu için onlar basamağına yazmalıyım. Bir onluk. Birler basamağında bir şey bulunmadığı için oraya sıfır yazmalıyım. Bir onluk, sıfır birlik. Onu defterimize yazalım. Şimdi burada dikkat etmem gerekir nedir? Bu bir, bir onluktur. Onlar basamağının altına yazmalıyım, değil mi? Biri onlar basamağının altına yazacağım.
Bu sıfır birliği de birler basamağının altına yazacağım. İşte on. Doğrusu bu. Peki ben bu bir onluğu yanlış yere yazsaydım, buraya yazsaydım ne olurdu? Bir tek çubuğum olurdu. Bir. Oysa benim burada on çubuğum var. Yanlış basamağa yazınca ne kadar şey fark ediyor değil mi? Demek ki benim bir onluğum varsa bu biri onlar basamağına yazmalıyım. İşte bunun için sayıları doğru basamağa yazmak önemli. Evet, iki onluğum var, beş birliğim var. Yani yirmi beş. yirmi beş. iki onluk, beş birlik. Buraya yaz, defterime yazmam gerekirse iki onluğu onlar basamağına yazmalıyım. beş birlik birler basamağına yazmalıyım. yirmi beş. yirmi beş. yedi tane çubuğum var. yedi tane birlik olduğu için basamak levhasında yediyi birler basamağına yazmalıyım. Burada da birler basamağının altına yazmalıyım. Birlikler alt alta, onluklar alt alta geliyor. Peki bu yediyi yanlış yazsaydım, onlar basamağına yazsaydım yedi tane onluk olurdu, yetmiş olurdu. Oysa benim yedi tane çubuğum var. Yüzler basamağına yazsaydım o yedi tane yüzlük olurdu, yedi yüz olurdu. Benim yedi yüz çubuğum mu var? yedi tane çubuğum var. Demek ki doğrusu bu yediyi birler basamağına yazmalıyım. İşte onun için sayıları doğru basamağa yazmak çok önemli. Peki benim, benim şimdi yüz otuz çubuğum var. Bir tane yüzlük, bir, iki, üç tane onluk. yüz otuz çubuğum var. Bunu basamak levhasına yazmam gerekir. Bir tane yüzlüğüm olduğu için yüzler basamağına bir yazacağım. Üç tane onluğum bulunduğu için onlar basamağına, onlar basamağına üç getireceğim. Birliğim olmadığı için birler basamağına sıfır getireceğim. yüz otuz, yüz otuz. Bunu defterime yazmak için bu bir tane yüzlüğü yüzler basamağının altına yazmalıyım.
Bir tane yüzlüğüm var. Yüzler basamağının altına yazdım. Üç tane onluğum var. Onlar basamağının altına yazmalıyım. Evet. Sıfır tane birliğim var. Birler basamağının altına sıfır yazmalıyım. yüz otuz. Anlaşılıyor değil mi? Özellikle defterimize yazarken birler basamağı birlikler alt alta, onlar basamağında onluklar alt alta, yüzler basamağında yüzlükler alt alta yazılmalıdır. Son olarak yüz çubuğum var. Bunu basamak levhasına yazmam gerekirse bir tane yüzlüğüm var. Yüzler basamağına bir getirmeliyim. Onlar basamağında onluğum yok. Sıfır yazmalıyım onlar basamağına. Birler basamağından da bir şey yok. Oraya da sıfır yazmalıyım. Bu yüzü deminki yazdığım sayıların altına yazmam gerekirse bir tane yüzlüğüm var. Yüzler basamağının altına bir yazmalıyım. Sıfır tane onluğum var. Onlar basamağının altına sıfır yazdım. Sıfır tane birliğim var. Birler basamağının altına sıfır yazdım. Yüz. Birlikler alt alta, onluklar alt alta, yüzlükler alt alta geldi. Ben bu biri yanlış yere yazsaydım, buraya yazsaydım bir tane onluk olurdu ve on çubuğum olurdu. Oysa benim yüz çubuğum var. Yanlış olurdu değil mi? Hele hele bu biri birler basamağına yazsaydım, hmm, bir tane çubuğum olurdu. Benim bir tane mi çubuğum var? Yüz tane çubuğum var. Doğrusu bunu, bu biri yüzler basamağına yazmalıyım. Bir tane yüzlük. Onlar basamağında bir şeyim yok. Sıfır tane onluk. Birler basamağında bir şeyim yok. Sıfır tane birlik. Çok kolaydı. Çok da sevimliydi değil mi? Bu videomuzda sayıları doğru basamağa yazmayı çalıştık. Yeni videolarımda görüşmek üzere.